Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Yaprak Dökümü, Pis Yedili, Süper Baba, İkinci Bahar gibi dizilerde oynayan ünlü oyuncu Yusuf Atala gözaltına alındı. Yalova merkezli devre mülk dolandırıcılığı soruşturmasında ünlü sinema ve dizi oyuncusu Yusuf Atala'nın gözaltına alındığı ortaya çıktı. Yalova, Adana, İstanbul, Kütahya ve Aydın'da eş zamanlı düzenlenen operasyonda binlerce vatandaşı devre mülk tatili vaadiyle dolandıran suç şebekesi çökertildi. Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki sağlık kontrollerinin ardından Yalova Adliyesi'ne getirilen yirmi dokuz kişi arasında ünlü ismin de olması dikkat çekti.